Selamün aleyküm canlar. Mevlana, Hazreti Mevlana'nın şehrinden, Konya'dan sizlere selam. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Burada bir iş için geldik inşallah. Onu hallettik. Şu anda pazartesi günü sabah namaz vakti. Tabi namaz vaktini şu gördüğünüz camide kılmayı niyetlenmiştik aslında ama yalnız şöyle gördüğünüz otogarın ufak bir mescidi vardı. Orada da hani hayra vesile olalım diye imsak vakti girer girmez ezan okuduk. Birkaç kişiyle beraber inşallah cemaat namazımızı kıldık. Onlara da imamlık yapmış olduk inşallah. Yani Rabbim kabul etsin. Şimdi size buradan burada Hazreti Mevlana şehrinde bu caminin önünde kısa bir ilahi yazdım hemen. Onu inşallah size okumak istiyorum. Ey benim gafil nefsim, senle bitmez hiç dersim. Ey benim gafil nefsim, senle bitmez hiç dersim. Tükeniyor bu sesim, dön artık dön Mevla'ya, dön artık dön Mevla'ya, dön artık dön Mevla'ya. Şeytanla dost olma nefsim, Resul'e olsun çok sevgim. Şeytanla dost olma nefsim, Resul'e olsun çok sevgim. Günahları terk ettim, dön artık dön Mevla'ya, dön artık dön Mevla'ya, dön artık dön Mevla'ya.